Otomatik eksternal defibrilatör. Amaç bunda hastaya şok vermektir. Şok vererek kalp atımlarını tekrardan eski halindeki gibi normal ve yaşamsal fonksiyonlarıyla çalıştırmaktır.
Teşekkür ediyorum. Bugün bizim size teşekkür etmemiz lazım aslında. Merhaba arkadaşlar. Evet. Bu gelen iki taneden bir tanesi. Evet. Değil mi?
Biliyoruz. Ee, Osmancık'ta, Bayat'ta ve Kalbur hastamız var. dört sedye aktif olarak çalışıyor Sayın Valim. Önce bunlar çıkıyor, sonra yukarıdakiler elektronik olarak aşağı iniyorlar.
Bir tane de çevre yoluna spor salonu karşısında bir depo.
Az önce otomatik dediğimiz
Yan tarafta bulunan e, kırk metrekarelik, altmış metrekarelik acil müdahale ünitesi oluşturacak çadır ve bütün ekipmanı e, bu aracımız taşıyor.
Hmm.
Olay yerine gidip on dakika içerisinde bir acil ünitesinde ne varsa her şey içerisinde mevcut.
Bu çadırımızı kurduğumuz an, kurma süremiz on dakika. Çok hızlı ve seri bir şekilde kuruyoruz. Defibrilatörümüz, hastalarımızı canlandırmada kullandığımız defibrilatörümüz, tansiyon aleti, satürasyon probu, kalp
Bir şekilde yaşama döndüremeyeceğiniz bir kişiyi yaşama döndürmek için harcadığınız eforla on on beş kişiyi kurtarabilirsiniz. Hayati önem taşır. Sizin sahayı görmenizi, solunum yolunuzu açmanızı ve yaşamını kurtarmanızı sağlar.
Mevsimler durduramaz bizleri. En zorlu yollardan.
Sağlık Müdürümüz ayrıntılı olarak istatistikleri bizimle paylaştı. Bir defa hepinizi yürekten kutluyorum. Kırsal alandaki yüz on iki acil sağlık yardım taleplerinin karşılanma ortalaması ya da standardı otuz dakika. Biz bunu on dakikanın alt, on yedi dakika civarına çekmiş durumdayız.
Kent merkezlerindeki müdahaleler için de standart on dakikayken geçen sene beş nokta sekiz dakikada, bu sene de ortalama beş nokta yedi dakikada bu işi gerçekleştirmişiz. Her saniyenin insan hayatında ne kadar önemli olduğunu en iyi siz biliyorsunuz. Bu son e, O E D cihazı, bunun da devreye girmesiyle inşallah hayat kurtarmada bir adım öne geçeceksiniz.
Sağlık çalışanlarının ilk ve en önemli yapması gereken şey gerçekten durumu acil olan hastalara müdahale etmek. Bütün eforunu, enerjisini o hastaları hayatta tutmak, hayata döndürmek için kullanmak zorunda. Bunun dışındaki hastalar öncelik sırasında geri plana düştüğü için bunların acil servislerde beklemesi ya da acile başvurmaması işin en doğrusu. Acil çağrı merkezi çağrı sayılarımızı burada tekrar özetledik. Bakarsak çağrıların da yaklaşık yüzde kırk beşinin gereksiz olduğunu görüyoruz Sayın Valim. Yani iki bin yirmi üç yılında gereksiz çağrı altmış altı bin dokuz yüz seksen iki, iki bin yirmi dörtte altmış yedi bin altı yüz iki, iki bin yirmi beşin on bir aylık döneminde de altmış bir bin sekiz yüz elli yedi, yaklaşık yüzde kırk beşlik bir yüz on iki acil çağrı merkezinin gereksiz kullanımı maalesef söz konusu. Biz sağlık çalışanlarımızı sürekli eğiterek her zaman hazır tutuyoruz ve her zaman yeni bilgileri sağlık çalışanlarımıza aktararak vatandaşımıza daha kaliteli ve yüksek hizmet sunmaya gayret ediyoruz.
O E D cihazını gördün mü? Korkma, zarar vermez. Cihazı aç, pedleri tarif ettiği yerlere yerleştir. O seni adım adım yönlendirir.
Yaklaşıp omuzlarından hem sarsarak e, ağırlı bir uyaran vererek hem de sesli olarak nasılsınız şeklinde ediyorum. Sonrasında hastanın ağız içerisini kontrol ediyorum. Ağız içerisinde eğer görünen yabancı bir cisim var ise bunu cımbız tekniğiyle alıyorum. E, minimum beş santim, maksimum altı santim bası uygulamalıyım. Bu da yaklaşık göğüs kafesinin üçte bir oranında kenetliyorum. Kollarımı bükmedim ve e, dakikada yüz yüz yirmi bası olacak şekilde otuz kere kalp basısı yapacağım. on ve on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.